Fatih Projesi için düğmeye bastı. Okullara akıllı tahta ve öğrencilere tablet bilgisayar uygulaması Şubat ayında pilot bölgede faaliyete geçiyor. Sırada eğitimde çağ atlatacak projenin ayrıntıları var.
Dört yılda inşallah bütün okullarımız akıllı tahtalarla donanacak. Çok heyecanlıyım, görüyorsunuz.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan akıllı tahta ve tablet bilgisayar sözünü miting meydanlarında vermişti. Söz verilen akıllı tahta ve tablet bilgisayarlar pilot bölge seçilen illerde yarı yıl tatilinin ardından ikinci döneme yetişecek. Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer ve Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım Ankara'da Fatih Projesi'nin tanıtım toplantısına katıldı.
Önümüzdeki Şubat ayında on yedi ilimizde elli bir elli iki okulumuzda pilot uygulamayla bu projeyi hayata geçirmeye başlıyoruz. Her derslikte etkileşimli tahta ve kablolu internet bağlantısı olacak. Her öğretmenin ve öğrencinin de tablet bilgisayarı olacak.
Eskiden büyükler küçükleri öğretiyordu. Şimdi bilgi çağında, bilgi toplumunda da küçükler büyükleri öğretir hale geldi. Çünkü yavrularımız, gençlerimiz bilgisayarla doğdular. Onlar öğreniyor, onlardan da bizler mecburen öğreniyoruz.
Aralarında Ankara, İstanbul, İzmir, Diyarbakır ve Erzurum'un da bulunduğu on yedi ilde öğrencilere toplam on iki bin tablet bilgisayar dağıtılacak. Tablet bilgisayarlar her yıl beş ve dokuzuncu sınıflara verilecek. dört yıl içinde yaklaşık on beş milyon öğrenci kademeli olarak tablet bilgisayara sahip olacak. Akıllı tahtanın özelliğine gelince,
Soru yazıyorsunuz. İşte diyelim ki soru bir diyelim.
dünyada benzerleri arasında bir ilk.
Akıllı tahta modernle geleneksel olanı bir araya getirdi. Yeni dönemde öğrenciler hem tebeşirli kara tahtayı hem kalemli beyaz tahtayı hem de dijital özelliklere sahip işte bu bilgisayarlı tahtayı kullanabilecekler.